Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Etrafında sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Etrafında sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Etrafında sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Etrafında sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Tik tak tik tak tik tak, Haydi saate bak. Etrafında sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran.
Elif Su saat kaç?
Öğretmenim dokuz, dokuza çeyrek, çeyrek var.
Evet, diğer okunuşları söyle. Öğleden sonra olursa?
Yirmi kırk beş öğretmenim, dokuza çeyrek var ve öğlende yirmi kırk.
Öğleden sonra yirmi kırk beş. Evet, o zaman bunu da alıyoruz. Arımızı koyalım. Evet, arımız yirmi kırk beş. Teşekkürler. Emre, Emre saat kaç Emre?
Öğretmenim, dört otuz öğretmenim.
Hayır, dört otuz değil, iyi bak.
On üç otuz öğretmenim. On üç otuz öğretmenim.
Kaç? üç otuz. Sabah olursa üç otuz. Öğleden sonra olursa kaç olur?
On sekiz. On sekiz öğretmenim.
Bir dakika, kaç?
On beş otuz.
on beş otuz. Aferin. O zaman arımız gelsin. Sabah arımız gelsin. Sabah arımız gelsin. üç otuza konsun. Evet, saat kaç?
Sekiz buçuk öğretmenim.
Öğleden önce olursa sekiz buçuk. Öğleden sonra olursa saat kaç?
Yirmi. Yirmi öğretmenim.
Tamam, yirmi. Yok, yok.
Yirmi otuz.
Bir daha söyle, saat kaç?
Yirmi otuz öğretmenim.
Aferin, o zaman arımız gelsin. yirmi otuz arımız gelsin. Saatimize konsun. Teşekkürler.
Yirmi otuz şurada öğretmenim.
Miraç, Miraç saat kaç?
On ikinin üstünde ben saydım. On üç, on iki, on üç, on dört, on dört. Arada on iki sıfır, on iki sıfır da olabiliyor. On dört sıfır sıfır dedim.
on dört sıfır sıfır. Öğleden sonra olursa.
Birisinde de birisinin iki vardı. İkinin üstünde küçük olan şey vardı.
Küçük olan akrep. Evet.
Onu ikinin üzerine getirmiş iki sıfır sıfır.
Aferin. Evet, o zaman arımız gelsin. Arımız gelsin. on dört sıfır sıfır. Evet. Hüseyin saat kaç?
Öğretmenim öğleden öğleden önce beşe şey, beşe çeyrek var. Öğleden sonra da öğleden sonra da on
on beş, on altı, on altı kırk beş. O zaman bakalım. Yerine arısını bulalım. Arısı gelsin gelsin gelsin. Evet, sabah olursa dört kırk beş. Öğleden sonra olursa on altı kırk beş. on altı kırk beş olur. Evet Hüseyin, teşekkürler. Evet, şimdi saate bakalım. Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç?
Öğretmenim
Öğleden? Öğleden sonra? Evet, on üç otuz. O zaman geliyor. Evet, o zaman arı geliyor. on üç otuz öğleden sonra. on üç otuz.
Öğretmenim on üç on beş geçiyor.
Bir dakika Baki. Akrep nerede? Yelkovan nerede Baki? Saat kaç?
Öğretmenim bir çeyrek geçiyor. Öğretmenim bir çeyrek geçiyor.
Baki sen cevap ver. Ba Ama Baki cevap verecek çocuğum.
Öğretmenim bir çeyrek geçiyor.
Bir dakika bekle. Baki saat kaç?
Öğretmenim on üç on beş geçiyor.
Yani on üçü on beş geçiyor öğleden sonra. Sabah olursa ne diyoruz? Biri çeyrek geçiyor. Evet, arısını, arısını yerine koyalım. Arısı geldi, vızıldayarak geldi. Ve arısını koyduk. on üçü çeyrek geçiyor. on üç on beş. Ceylin, şimdi bu saat kaç? Akrep nerede? Yelkovan nerede? Akrep iki ile üçün arasında. Yelkovan dokuzun tam üstünde.
Öğretmenim ikiye çeyrek var.
ikiye çeyrek var sabah e, olduğu zaman. Ama öğleden sonra olursa nasıl diyoruz?
Bir kırk beş.
Hayır, on dört, on dört kırk beş, yani daha üçe gelmedi. üçe gelmesi için on beş dakika daha var. on dört kırk beş. on beşe gelmesi için, e, öğleden sonra on beşe gelmesi için on beş dakika daha var. O zaman ne diyoruz biz buna? üçe çeyrek var. Sabah olursa üçe çeyrek var. Öğleden sonra ise on dört kırk beş, değil mi çocuğum?
On dört kırk.
Evet, şimdi o zaman arısını gelelim yerine koyalım. Evet. Arısı. Arısını koyduk.
Sayılar, ortasında çubuklar. Tik tak tik tak tik tak, haydi.
Saate bak. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovan. Saniyedir ortada koşturup duran.